Sıradaki soru şöyle. Kötülüklerin ve iyiliklerin farklı seviyeleri var mıdır efendim?
Enes Bey, evet, kötülüklerinde, iyiliklerinde farklı seviyeleri vardır. Kötülüğü ele alsak, ilk seviyede insan günaha nefretle bakar ama bazen nadiren de olsa günaha düşer, günah işler. Bunun ikinci seviyesi insan günaha kötüdür der ama birçok zaman heveslerine ve arzularına dayanamaz ve günah işler. Üçüncü bir seviyesi daha var. İnsan belli bir günaha kötü demez ama özel bir işleme hevesi de yoktur.
Hı hı.
Uygun ortam olursa kötü görmediği için onu yapar. Yani belli bir günaha kötü demediği için bunu yapar. Dördüncü seviyede insan gizlice günahı sevmeye başlar ama haya ve utanç duygusu onu açıkça yapmaktan men eder, gizlice yapar.
Evet.
Sakınırsa sadece örf ve adetleri yüzünden sakınır. Beşinci seviyede haya ve utanç hicapları da ortadan kalkar. Yani artık utanmak da kalkar ortadan. Örf ve adetleri yok sayıp apaçık bir şekilde günah işler, işlemeyi de sever. Altıncı seviyede insan başkalarının da günah işlemesini teşvik eder, iyi olduğunu söyler. Yedinci seviyede de insan artık şeytanın ta kendisi oluverir ve hayatının tek amacı günahı yaymak olur.
Allah korusun.
Buna karşılık iyiliğin de yedi seviyesi vardır. Sevap beklentisiyle iyilik yapmak birinci seviyede. İkinci seviyede vazife bildiği için, Allah emrettiği için iyilik yapmak. Üçüncü seviyede iyiliği iyilik olduğu için yapmak. Dördüncüsü iyiliği alışkanlık haline getirmek ve öyle yapmak. Beşincisi iyilikle mutlu olmak, mutluluğu iyilik yapmakta aramak. Altıncısı iyiliği yaymaya çalışmak. Yedincisi iyiliğin sembolü haline gelmek, iyiliği yaymanın hayatının tek amacı olduğuna inanmak ve öyle yapmak. Yani melekler gibi olmak.
Evet.
İşte bunlar kötülüğün ve iyiliğin farklı seviyeleridir. İyilik konusunda bu saydıklarımdan birkaç üstte birkaç nokta daha var.
Evet.
Peygamberlere Allah tarafından bahşedilmiş olan seviyeler ki ama bu benim söylediklerim genel insanoğlu için iyilik ve kötülüğün seviyeleriydi.
Evet. Çok teşekkür ederim Osman Bey. Sağ olun.